Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ne haber? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl hızlı seviye atlanır, yani XP kasılır onu göstereceğim. Öncelikle nerede bu? Bize bu kartlardan lazım. 2 XP bu alınması çok kolay bir şey. RP'den geliyor, oradan geliyor, buradan geliyor, her yerden geliyor. Bunu da kullanayım. Şimdi 1 saat. Şimdi ben 1 saat boyunca şu modu oynayacağım. Göstereyim. Rütbesiz. Basanı. Ha. Burada mıydı? Yok. Diğerde. Diğerde. Hı. VS All. Şimdi kolay, normal, orta, zor. Tamam mı? Bunun hepsi aynı derece XP veriyor. Bu modda çok hızlı şekilde XP kazıyorsunuz. Evet, indi. Şimdi ben maça gireyim. Bunu size göstereceğim. Şimdi ilk el önce tekli girdim. Şey yapacağım. Şöyle mid lane'e atlayayım. Farka bakacağım. Yani takımlı girmekle tekli girmek. Yani tekli mi daha fazla XP veriyor yoksa takımlı mı diye. Ben takımlı diyebilirim da. Göreceğiz, bakacağız. Bot vuruyorsun, bot vuruyorsun diyen arkadaşlar size güzel haber var. Evet. Bu modda sadece bot var. O yüzden haberiniz olsun ama zor olan botlar. Ve bu arada hani burada ölen herkes hileden banlanan kişilerin adları oluyor. Haberiniz olsun bu arada. Ya mesela şu Edi 31 mi ne o. Hileden banlanan bir arkadaşın adını bota vermişler. Yani şu demek oluyor. Hile kullanacak kadar aciz bir insansan senin ismin ancak bota layık. Bence PUBG burada güzel bir şey yapmış yani. Ölmedi lan. Ya pingim çıktı. Ulan bari ping burada benim peşimi sal lan. Burada benim peşimi sal. Dur ben şu eve bir gireyim. Burada şey sizin eğiminizle, reflekslerinizle kendinizi geliştirirsiniz yani. Ciddi söylüyorum. Şunu alayım. Yani şu manada yani karşınıza gerçek adam gibi geliyor gibi. Lan oğlum dursana. Kendi kendine sıktı. Vallahi billahi kendi kendine sıktı. Dur geliyor. Sakin ol. Kan dağın oğlum. Sakin. Bunlar normalde sıkmıyor. Ulan bir de neyse. Yani dediğim gibi burada sizin eğiminiz de güçleniyor. O yüzden daha fazla kill alabilirsiniz. Daha fazla XP kazarsınız. XP çok fazla veriyor. Ki benim bu hesabın seviyesi yüksekken, yani daha YouTube'a video çekmeye falan başlamamışken bu modu ben baya baya oynuyordum. Şey olsun diye. Kasayım diye. Seviye kasayım diye. Çünkü yılına göre şeydi.
Yani oynadığım yıla göre seviyesi düşük. Bu hesabı 2020'de açtım. Sadece açtım bıraktım. Açtım ve bıraktım. Bir maç bile atmadım. Sonradan oynamaya başladım. Şimdi ya Pink hala benim peşimi salmıyorsun. Benim peşimi sal. Tamam. Dimitri. Sen de mi hile kullanıyordun be kardeş? Şimdi alana buradan başka yere verecek. Şunu bir basayım ya. Bekleyin mi? Tamam gel ama bir saniye bekle. Lan ölsene Allah Allah. Hayır tamam. Ben bu pingi nasıl düzelteceğim ki? Benim bu pingi acilen düzeltmem lazım ya. Sonunda bir ses. Sonunda. Ulan 7 kişi kaldı arkadaş. Misleğini açtım adam bulamadım. Lan sakin sakin dur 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 dur. Dur oğlum dur. Kaçma dur. Arka makine sıkıyor. Sakin. Tamam. Bot sen kendine gel. Kankacım dur lütfen. Botçuk canım cicim balım. Dur şuna basayım. Sonra şey atarız. Facı tufacı atarız. Şunu dur. Tamam. Gitti. 3 kişi kaldı. Biri bu buradaki mal. Tamam bu da gitti. 2 kişi kaldı. Önümde biri. Bu da tamam. Şimdi öbürü nerede? Öbürü de burada. Bu da tamam. Şimdi takımlı gireceğim. Bakalım o nasıl olacak. Ya şakasız 10 dakika.
Good luck, mates.
Ciddi ciddi tam 10 dakika, hatta üstü olabilir. Hatırlamıyorum. Bir ara bıraktım gittim çünkü. Başlamasını bekledim ya. Bulamadı. Bulamadı. Bizim takıma bir tane normal adam verdi. Bir tane de bot verdi. Neyse. Kafama atan lavuk. Seninle aşağıda görüşeceğiz. Bekle geliyorum. Ulan arkadaş takımla girdim girmez olaydım ya. Yok adam yok. Benim bölgeye hiç adam atlamadı. Hep bunlar aldı. Hey Allah'ım ya. Daha yeni bir kill aldım.
Awesome.
Şimdi dur. Keşke silah indim.
İsa.
Awesome.
Ben bunun zor modunu tek başıma denedim, yapamadım. Ciddi ciddi yapamadım çünkü baya baya zordu. Öyle böyle değil. Şakasız söylüyorum. Bomba atıyorlar, sis atıyorlar, birbirlerini kaldırıyorlar, cam basıyorlar. Akıllı botlar bunlar. Bu şu an oynadığım normal modu. Dur. Benim lavuk bayıldı. Şurada birisi vardı. Dur ben bunu kaldırayım ben. Geliyorum bekle. Azeri kardeş. Azeri... Lan dur. Lan göremiyorum. Ha, çimlerin arkasındaymış. Tamam tamam. Bekle geliyorum. Bekle. Dur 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 dur. Arkadakini al. Çekeyim. Kill lazım. Killim yok lan. Şu arkadaşı bir kaldıralım. Kalk kardeş kalk. Yerlerde sürünme. Ayıptır. Konuşmuyorsun da. 4 kill alabildim. Ama şöyle göz lan. Dur. Şimdi ha tamam gördüm seni. Öbürünün de kili geldi. Şun bizim yapay zekalara doğru bir gideyim. Bakayım. Geliyorum geliyorum bekleyin. Size de geleceğim. Bunlar birbirini de öldürüyor. Öldürmese iyi de. Bekle. Tamam. Lan sıkamadım. Ha. Oğlum ben... Lan ben senin hayatını kurtarayım. Sen beni kilit... Oğlum ben niye sıkamıyorum? Ha. Allah Allah. Mermim kalmadı.
Awesome.
Ben niye sıkamadım? Ha şeyim yoktu lan doğru. Açılım yoktu ya. O yüzden.
Awesome.
Lan kilim çaldım. Bari bırak. Mermileri alayım. Evet, uzatılmış aldık iyi. Şimdi. Kardeş mermi bırakacağım. Aa, açıldı. Dur dur. Şunu atayım. Şu açılıyı alayım. Şunu basayım. Şimdi nasıl yapsak karşıda iyi. Bizi sayma, takımı sayma, 16 kişi kaldı. Ben kill alamadım ya. Şimdi şunu alayım. Tamam. Yukarıda da var. Bu da tamam.
Neredesiniz? Başka? Oğlum o kadar ses vardı. Nereye gitti lan bunlar? Allah Allah. Kanka mermi var mı? Tamam, teşekkürler. Lan. Lan. Vur şunu.
Marked a location.
Vur. Tamam kanka. Beni kaldıramaz.
Awesome. Thanks.
Lan beni kaldırsana. Alo. Abicim beni kaldır.
Marked a location.
Lan. Şerefsiz. Şerefsiz. <laughs> Şerefsiz. Lan kaldırsana beni.
Marked a location.
Lan dalga mı geçiyorsun benimle? Lan kaldırsana beni. Aa, söveceğim şimdi. Kaldırsana lan. <laughs> Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah ya. Köküne kadar bekledi. Hey Allah'ım ya Rabbim.
Awesome.
Lan bomba atıyor. Lan bizimkiler bize bomba atıyor. Oğlum dalga mı geçiyorlar bunlar? Tövbe estağfurullah. 3 kişi kaldı zaten. Ulan yapay zekanın bile trolü benim takıma denk geldi ya. Anlamıyorum, yemin ederim ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Yapay zekanın bile trolü bana denk geldi değil mi? Şimdi ben şu şeye bakayım. Ne kadar XP almışım bir. Ya ilk başta buraya kaydı almayı unutmuşum. Ama bakmıştım. 17.000'di, 19.400 olmuş. Çok iyi. Baya baya iyi. Yani tavsiye ederim. Güzel kasılır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve fikirlerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Bay bay.